Hmm, oh, hmm, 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 hmm. Gastroşef'ten hepinize merhaba. Bu kanalı eğer altı yıldan beridir takip ediyorsanız benim e, kutu açılım videom var. Pierre Hervé'nin makaronlarını açtım. Bir kutu açılım videom var. Ve bugün bir kutu açılışıyla tekrardan karşınızdayım. Belçika'ya geldim. Belçika'nın nesi meşhur? Çikolatası, patates kızartması meşhur. Zaten sorduğunuzda da sizin ne yemeğiniz var dediklerinde patates kızartması diyorlar. Dışarı çıktığınızda da bunu fark ediyorsunuz. Ben de bugün şimdi sizlere bir Belçika çikolatası kutu açılışı yapacağım. Chateau Blanc çikolatacımızın ismi Antwerp'te en iyi çikolata neresi diye yazdım Google'a. İlk çıkan yere de gittim. Ne kadar doğru bilemiyorum. Şöyle kutular halinde satılıyor. Bu bir kutusu. Buraya şık altın rengi bir etiketlerini yapıştırmışlar. Üzerlerinde de bir tane fiyonk var. Bu fiyonk biraz ucuz bir fiyonk gibi ama bakalım. E, T L'ye vurduğumda <laughs> yaklaşık yüz seksen liralık bir çikolata. Bir kutusu on euro. E, bunun içerisinden on iki on dört tane e, çikolata çıkıyor. Şimdi kutuyu açalım. Fiyongu şuradan çektiğinizde gördüğünüz gibi açılıyor. Bu fiyongu da kullanırsınız belki başka bir zaman. Bir şeyleri bağlarsınız. Açtığımızda şöyle ayırmışlar. Şu şekilde dolgulu çikolatalar var. İçerisinde on iki veya on dört tane çıkabilir diye zaten yazıyor. Şimdi ben bunların hepsini yersem bayılırım. Biraz içerisinden karıştıralım. Öncelikle beyaz çikolata. Çikolata olmadığı için şunları bir atalım. Tabii ki sonra yiyeceğim de bunları daha sonra yerim. Şuradan gene içerisinde beyaz olanları çıkartıyorum. Keşke içerisinde neler olduğunu da yazsalardı. Çok daha mantıklı ve güzel olurdu. Tamam. Beyaz olanları çıkarttık. Şununla başlayalım. Üzerinde fındık parçaları var. Hmm. Bunu özellikle buna koymuşlar. Keşke Vileda olsaydı o bunların ne manaya geldiğini anlatabilirdi bizlere. Hemen bir tanesini yiyorum. Hmm. Bayağı güzel.
Sanırım fıstıklı. Yer fıstığı var. Sütlü bir çikolata. Bitter değil. Ama çok çok tatlı da bir çikolata değil açıkçası. Bunu beğendim. Şimdi gelelim diğer çikolatamıza. Bu daha bittere benzeyen bir yapıda. Üzerinde gene çikolata parçaları var. E, keşke içinde ne olduğu yazsa ya. Biraz üzgünüm bu konuda ama yapacak bir şey yok. Bunun da tadına bakıyorum. Şöyle içi dolgulu. Gördüğünüz üzere. Dışındaki sanırım bitter. İçi pralin gibi bir yapıda. Güzel, lezzetli bir çikolata. Bir şey değil mi? Bunu durmadan yeseniz yersiniz. Lezzeti gerçekten çok güzelmiş. Belçika çikolatası dedikleri kadar var. Ben gene bitter görünümlü bir tane alacağım. Şu cevizliyi denemek istiyorum. Üzerine bir parça ceviz de koymuşlar. Tabii, sanırım bu da cevizlidir. Hemen bunun da bir tadına bakalım. Hmm, oo, hmm, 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 hmm. En güzeli bu şu an kadarki. Şu kahve dolgulu. Mükemmel. Çok güzel. Çok beğendim bunu. Chateau Blanc çikolatacısından almış olduğum çikolatalarımı denedim. Bu da böyle bir kutu açılışı videosuydu. Şu beyaz olan çikolataları, daha doğrusu kakao yağlarını daha sonra <laughs> yiyeceğim. Bunları da daha sonra yiyeceğim. üç tane yedim ben. bir, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. İşte iki yüz elli gram on euro kadar bir şey. Ama geldiğinizde bir gastronomi aşçılık öğrencisiyseniz gelip mutlaka bunları denemelisiniz. Bunun üzerine bir kahve gider. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Böyle manyak sapık kutu açılışı videolarına devam etmemi istiyorsanız kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve abone olduysanız da zile basmayı unutmayın. Şuralardan bir yerden de abone olabilirsiniz. Hepinize lezzetli günler dilerim.